Tüm Müslüman alemin Kadir Gecesi mübarek olsun diliyorum. Birazdan Ali Akız arkadaşımızın güzel bir ilahiyle sizlerle olacağız. Bu duayla iç içe bir görüntü olacak. Şimdiden herkesi Allah dualarını kabul etsin diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tekrar nasip etsin inşallah. Hoşçakalın.
Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Topladım gülleri, düştüm yollara. Yolum yine uzar patikalara. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul.
Bir gün bir sahabe Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek cahiliye dönemine ait bir vahşiliği anlattı. Ya Resulullah, biz cahiliye devrinde kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömerdik. Benim de bir kız çocuğum vardı. Annesine bunu giydir, dayısına götüreceğim dedim. Kadınlar bunun ne demek olduğunu bilirlerdi. Ciğerparesi biricik evladı biraz sonra bir kuyuya atılacak ve orada çırpına çırpına can verecekti. Ancak kadının böyle bir canavarlığa engellemesi mümkün değildi. Çocuk gerçekten dayısına gideceğini zannediyor ve cıvıl cıvıl koşuyordu. Evladımın elinden tutarak daha önce kazdığım bir kuyunun yanına getirdim. Ona kuyuya bakmasını söyledim. Kızım kuyuya bakarken sarkasından bir tekme vurdum ve onu kuyuya ittim. Nasıl oldu ise eliyle kuyunun ağzına tutundu. Bir taraftan çırpınıyor, diğer taraftan da babacığım üzerine toz oldu deyip elbisemi temizlemeye çalışıyordu. Buna rağmen bir tekme daha vurdum ve onu diri diri toprağa gömdüm. Adam bunları söylerken sevgili peygamberimiz yanındakiler gözyaşlarını tutamıyordu. Orada bulunanlardan biri, "Bey adam, Resulullah'ı çok üzdün" deyince Efendimiz adama bir daha anlat dedi. Adam olayı bir kere daha anlattı. İki cihan güneşi peygamberimizin gözlerinden süzülen yaşlar mübarek sakalından aşağı damla damla akıyordu.
Allah Resulü hadiseyi tekrar ettirmekle sanki şunu anlatmak istiyordu. İşte siz İslam'dan önce böyleydiniz. İslam'dan öncesi kömür ve demir gibiydiniz. Şimdi ise altın ve elmas gibisiniz. Tekrar tekrar anlattırdım ki İslam'ın size kazandırdığı insanlığı, güzel özellikleri bir kere daha hatırlayın.
Ben bir sana aşık, sana vurgunum, kalmadı mecalim, inan yorgunum. Bitsin artık benim dünya sürgünüm, al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Al beni yanına ya Resulallah. Dizlerim tutmuyor, gözlerim fersiz, lal olmuş dillerim, lehçem yetersiz. Geçmiyor bir günüm, bir anım sensiz. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Al beni yanına ya Resulallah. Vallahi ben yetim kalmış gibiyim, ayaktayım ama ölmüş gibiyim. Dut yemiş bülbülüm, susmuş gibiyim. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Al beni yanına ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah.
Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabelerine şöyle bir kıssa anlattı. Vaktiyle çok zengin bir adam vardı. Öleceğini anlayınca çocuklarını başına topladı. Yavrularım dedi, söyleyin bakalım, ben size karşı nasıl bir babaydım?
Sen babaların en iyisiydin, dedi çocukları. Öyleyse size bir vasiyetim var diye sözüne devam etti adam. Ya bu vasiyetimi tutarsınız veya sizi mirasımdan mahrum ederim. Çocukları vasiyetini elbette yerine getiririz dediler. Adam şunları söyledi. Ben hayatımda hiç iyilik yapmadım. Eğer Allah beni hesaba çekecek olursa en ağır cezayı bana vereceğini biliyorum. İşte bu sebeple öldüğüm zaman cesedimi yakınız. Sonra benden geriye kalan parçaları iyice ezip kül haline getiriniz. Rüzgarlı bir günde külümü savurunuz. Belki o zaman Allah'ın azabından kurtulabilirim. Çocukları ona dediklerini aynen yapacaklarına söz verdiler ve sözlerini tuttular. Allah-u Teala yeryüzüne o adama ait senin üzerinde ne varsa hepsini bir araya getir diye emretti. Yeryüzü bu emri derhal yerine getirdi. Allah-u Teala da o adama yeniden can verdi ve söyle bakalım neden böyle davrandın diye sordu adam. Senin azabından korktuğum için öyle yaptım Ya Rabbi dedi. Cenab-ı Hak onu azabından korktuğu için bağışladı.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallâhul azîm.